on altı Nisan Çarşamba. Büyüklere saygılı ve hürmetkâr olmak. Bir genç bir ihtiyara yaşlı olmasından dolayı ikramda bulunursa, Allah Teala o yaşlandığı zaman kendisine ikramda bulunacak bir kimseyi hazırlar. Yaşantısıyla Kur'an-ı Kerim'in bir tercümanı olan Peygamber Efendimiz, toplumun gençlerine, yaşlılara karşı ikramda bulunmalarını, saygı ve hürmet göstermelerini tavsiye etmiştir. Yaşlandıkça beden gençliğin çevikliğini ve direncini yitirir. İşte bu zayıflık çağında insanın en muhtaç olduğu şey, eksilen yönlerini tamamlayacak, aciz kaldığı yerde kol kanat olacak bir destektir. Bugünün gençleri yarının yaşlılarıdır. Yani günü geldiğinde onların konumunda yer alacaklardır. Bu nedenle Peygamberimizin tavsiyesi sabit bir döngü içerisinde tüm zamanlar için geçerlidir. Aynı zamanda bu öğüt pratiğe döküldüğünde nesilden nesile de bizzat aktarılmış olur. Büyüklere saygılı ve hürmetkâr olmak, her türlü ikramda ve tazimde bulunmak, toplumda yerleşmiş umumi bir davranış ahlakıdır. Hazreti Peygamber her fırsatta yaşlıları öncelemiş, bunun gerekçesini de "Cebrail bana büyükleri öncelememi salık verdi" buyurarak ifade etmiştir.